Normal dediler. Burada sosyal mesafe şeyi koymuşsunuz.
Evet. Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Mevcut koltuklarımız da uzak.
Evet.
Malum Türkiye'de de arttı. Efendim, şehrimizde de maalesef arttı. Kurallara uymanın önemini hatırlatıyoruz. Hem iş yeri sahiplerimize, esnaflarımıza. Senin müşterin senin nefesini alıyor. Lan başka hiçbir meslek grubunda böyle bir şey yoktur yani. Öyle değil mi?
Temas biz çalışıyoruz.
Kurallara her hayatımızın her aşamasında uyacağız. Hastalığı azaltmanın başka bir yolu yok. Sen şimdi hastalansan, bir günde 20 tane adam tıraş etsen bunların 10'u 15'i 16'sı hasta. Tamam? O kadar. Çünkü niye? Çünkü dediğim gibi yani çok çok yakın duruyorsun yani. Bu söz konusu denetim çalışmasını yaptık. İşte berberler, kuaförler, ganyan bayileri, milli piyango bayileri, yeme içme mekanları, kuaförler türü iş yerlerimizi denetledik. Kurallara uymanın önemini hem iş yeri sahiplerimize, iş yeri çalışanlarımıza hem de muhatap olduğumuz vatandaşlarımıza hatırlatmaya devam ediyoruz. Bu çalışmalarımızla birlikte tabii biz ilimiz genelinde hastalığın seyrine ve vaka sayılarına göre de ilçe bazlı bir takım şeyler de yani kararlar da alıyoruz. Yani örneğin Göle ilçemizde maalesef son bir haftada bu mutasyonlu virüs kaydı söz konusu oldu. Ciddi anlamda efendim mutasyonlu virüse rastlandı Göle ilçemizde. Yani bu hafta orada hem hayvan pazarını hem de bu işte sebze meyve pazarı dediğimiz o halk pazarını bu bir haftalık süreyle yapılmaması yönünde karar aldı ilçe Hıfzıssıhha Kurulu Göle ilçemizde, Göle Kaymakamlığımız. Yani ilerleyen süreçte de yine eğer işte ciddi vaka sayıları ya da işte mutasyonlu virüse rastlanması halinde ilçe bazlı karar alıp bu yönde uygulamalarımızı devam ettireceğiz.